Abi ne yapıyorsun ya sen?
Ne yapayım Yasin, görmüyor musun? Noodle yiyorum.
Sen o yediğin şeyin ne kadar tehlikeli olduğunu farkında mısın?
Ne kadar tehlikeliymiş ki bu.
İşte bu beş zararlı yiyeceği yemeyin.
Yapılan bilimsel araştırmalara göre en zararlı beş yiyecek arasında listede bunlar yer alıyor. Noodle. İçeriğindeki katkı maddeleri ve kimyasallar nedeniyle kısırlık ve şizofreni riskini arttırdığı söyleniyor. Düşük besin değeri ve yüksek sodyum içeriğiyle sağlığımızı tehdit ediyor. İkinci sırada ise hazır çorbalar. Çeşitli kimyasallar içerdiği için vücuda oldukça zararlıdır. Üçüncü sırada işlenmiş et ve şarküteri ürünler var. Yani salam, sosis, sucuk gibi gıdalar. Bu gıdalar yüksek oranda koruyucu madde ve tuz içeriyor. Bir diğer sırada cips gibi aşırı yağ içeren doğallıktan uzak bir ürün bulunmakta. Hatta cipsi yaktığınızda yandığını görebilirsiniz. Ve son olarak yine bir başka işlenmiş yiyecek olup kolay bozulmaması için zararlı sentetik maddeler kullanılan nugget bulunmaktadır.
Bunlardan birisini bile tüketen yakının varsa bu videoyu ona gönderebilirsin. Bu ve bunun gibi videolar için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.